Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bayramda en iyi ne gider? Evet, tatlı. Bu cevabı alacağımı bekliyordum ve sizlere duymuş gibiyim. O yüzden tatlı tarif vermek istedim sizlere ve şekerpare yapımıyla beraber karşınızdayım. Evet, yapmak için malzemelere geçmemiz gerekiyor. Yarım em, paket tereyağı veya margarin, yarım su bardağı em, pudra şekeri, iki buçuk em, su bardağı un, bir yumurta, üç yemek kaşığı irmik, bir em, tat, çay kaşığı, özür dilerim, çay kaşığı kabartma tozu ki biraz kabarsın ve fındık. Şimdi yapılışına geçelim. Evet arkadaşlar, tarifin yapımına hızlı bir şekilde geçelim. Ee, yarım, e, yarım paket tereyağı veya margarinimizi bu şekilde kabımıza aktaracağız. Ve sonra yumurtamızı cılaks diye atıyoruz ve hepsini bu şekilde bir bardağa bir bardağa koyduk arkadaşlar, kolay olması için ve em, kabukları kaçarsa rahat bir şekilde şey yapalım diye. Evet arkadaşlar, biz şimdi bunu bir yoğuralım gelelim. Evet arkadaşlar, tereyağı ve margarinimizi bu şekilde bayağı bir ezdik. Şimdi pudra şekerimize geçtik. Yarım bardakta hatırladığınız gibi. Yarım bardak pudra şekerimizi laps diye döküyoruz ve bunları iyice bir karıştırıp yedirelim. Diğer malzemeleri dökmeye geçeceğiz. Arkadaşlar, pudra şekerini görmüş olduğunuz gibi yedirdik. Ve şimdi diğer malzemelere geçiyoruz. İrmik. Aman dur, bu düşmesin, bayağı fazla. Un. Fındık dışında ve kabartma tozu. Şimdi bunları bakın görmüş olduğunuz gibi zaten bakın böyle çok güzel şey oluyor. Bunu biraz yoğurun ve şimdi yoğuralım ve size gösterelim. Evet arkadaşlar, ben sizin için bir tane yaptım. Yapılmışı bu şekilde arkadaşlar. Tabi dilerseniz daha büyük, daha küçük, daha şey iyi şekilde yapabiliriz ama ceviz tanesinden birazcık büyük yapıp ortasına bir tane fındık bastırıyoruz arkadaşlar. Biz bunların hepsini yapıp fırın için geleceğiz. Evet arkadaşlar, bir sürü bezelere ayırdık. Kura, e, yaptığımız kurabiye yaparmış gibi böyle küçük küçük bezelere ayıracaksınız arkadaşlar. Küçük bitiyor o sırada. Ondan sonra bir tanesini alıyorsunuz ve elinize yoğuruyorsunuz. Zaten çok hızlı bir şekilde olacaktır. Ve birazcık da açın şöyle bakın. Şu şekli vermek için biraz da açmanız gerekiyor ama zaten fındığı ortadan bastırınca zaten kesinlikle o kıvama gelecektir. Zaten bunlar hem büyüyor. Kabartma tozu var içinde, biliyorsunuz, göstermiştim. Büyüdüğü için çok bir sıkıntı olmuyor. Bir tane fındığımızı alıyoruz ve Sakince bastırıyoruz. Heh. İşte bu şekilde arkadaşlar. Bunların hepsini böyle yapmamız gerekiyor. Heh, bunu da hemen söyleyeyim. Önceden ısıtılmış bir ateşte yüz seksen dereceyle üstleri pişene kadar pişireceğiz arkadaşlar. Bunların hepsini yapıp sonra atıp geçelim. Evet arkadaşlar, bir tepsi e, şekerparemiz oldu. Dediklerimi daha tekrarlayayım unuttunuz diye. E, yüksek arkadaşlar yüz seksen derecede önceden ısıtılmış bir fırında e, üst düzeyleri pişinceye kadar pişireceğiz arkadaşlar ve bunun bir de püf, püf noktası var bakın. Görmüş olduğunuz gibi bakın şu sivri kısımları, yani ele dokununca acıtan kısımları böyle yukarıya bakması gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi bunu evet arkadaşlar şimdi iki bar su bardağı kadar şeker ekliyoruz şerbet için. Şekerparenin olmazsa olmazı biliyorsunuz ki şerbettir arkadaşlar. Bakın iki su bardağı kadar şekerimizi ekledik. Bu birinci suyumuz. üç üç tane su ekleyeceğiz. üç bardak su ekleyeceğiz arkadaşlar. Bu bir. Bu ikincisi. Evet. Bu da üçüncüsü arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bunun altını açıyoruz. Ee, küçük tam açalım. Burası. Evet arkadaşlar, altını açtık ve şimdi bunu kendi haline bırakacağız. Görmüş olduğunuz. Bu zaten kendi haline bırakırsanız çok rahat pişecektir. Evet arkadaşlar, şimdi bunları çıkartalım, şuna geçelim. Arkadaşlar şekerparemiz bitti ve şerbetimizin de ilk buharını alıp bayağı bir karıştırdık ve bekledik arkadaşlar sizin için. Ve şimdi bunu şerbetlemeye geçeceğiz. Bakın bunu da gösteriyorum. Çok kolay bir işlem zaten. Bir de bir dört beş damla da limon, e, limon sıktık biz. Bakın bu şekilde hepsine birer birer böyle sakin sakin yumurtalarının düşmemesine dikkat ederek bu şekilde hepsini böyle şerbetleyeceğiz. Bütün şerbeti dökmeniz gerekiyor çünkü arkadaşlar ıslak, ay, kuru gibi gözükebilir ama gerçekten de içi çok kuru kalır arkadaşlar. Az dökerseniz. Şöyle bakın sakin sakin hepsini paylaştırıyoruz arkadaşlar. Şerbetin çok hızlı bir şekilde düştüğünü görebileceksiniz ve bu kaba beş tane beş tanesi sığmadı arkadaşlar. Onu, onları da ayrı bir şekilde ayrıştıracaksınız. Bakın bir daha gösteriyorum. Sakince geliyoruz. Böyle onları banyosunu yaptırıyoruz arkadaşlar. Böyle gezdiriyoruz ve evet arkadaşlar biz bu Şerbetleri yapalım. Bunu da yapalım. Gelelim. Evet arkadaşlar, hepsini döktük. beş tanesini de döktük. Bu şekilde çok fazla şekerparemiz oldu. Biz biraz bir tepsi artı beş tane yaptık böyle küçük bir cam kapta. Evet arkadaşlar, kurbanınız, kurban bayramınız mutlu, mutlu olsun, güzel olsun inşallah. Sevdiklerinize güzel bayramlar diliyorum. Nice bayramlara görüşürüz ve bay bay. Like at, kanala abone ol. Görüşürüz.